Bizden önce inenler var.
Ne olmadı, kaçacağız, yapacak bir şey. Gelmeyin gelmeyin. Allah.
Kılıncı aldım ama baktım baltayla vuruyorum adama.
Canıma bak. Dur şu bandajı basayım.
Biri daha geliyor arkamızdan. Hadi güzel bir çıktı hadi. <clears throat> Şunları kırabiliriz gelirsem. İki tarafta da var. Hadi bu oyunda birinciyiz.
Bunun altına bakmayı unuttuk biz ya, nasıl giriliyor diye.
Ha, soldan giriliyor. Artık tünelleri açmışlar.
Yok yok, bir tane açılmayan kısım vardı ya.
Tamam bakalım.
Ben bulamayız ki, bir adam var.
Bir tane daha kılıç çıktı burada. Tazeleyelim kılıcı. Adam mı var? Ben öldürdüm bir tanesini. Bir tane de şey vardır.
Bot bot.
Heh, tamam. Hallederiz de.
Bitti.
Gidelim, araba bulalım bari. Sağ sola da alalım.
Aha adam.
Mermin var mı?
100 var.
4.
85'e düştü.
Gel 400 tane var, vereyim sana.
Ha, araba var burada. Thanks. <clears throat>
Yine mi karpuz? Yapıştır. Dur orada. Dur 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 dur, dur önümüzdeler.
Ay.
Tamam tamam. Botmuş bunlar zaten.
Ha. Peki sıktı. Bu ne lan? Al bunu. Şu enerji silahını taşıyayım bari.
Biri geldi tepemize.
<laughs> Hayır. Birine çok vurdum ama.
Halledeceğim şimdi.
Aşağı indi, çok vurdu. Evet.
Halledeceğim. Halledeceğim.
Fişimi çekecekler.
Çeksinler ya.
Ha, cam basıyorlar.
Onlar bassın, ben onların canını alayım. Biraz canları acıdı onların. Çünkü aynı anda sıkınca kötü oluyor. Sen direkt lootuna git. Biliyorsun değil mi lootunu hemen sağında.
Hı hı. Araba da var orada.
Araba da var, kit de var, sıkıntı yok. Ben seni almaya geleceğim şimdi. Bir basayım. Sen istersen sür. Gerçi var, senin canın varmış ya.
Hı hı.
Tamam.
Doldu ya.
Hop, keşke buraya girmeseydim.
Mermim var 400 tane.
365 de bende var.
Ama kitim yok.
Kılıç var mı?
Hı hı.
Tamam, her şeyimiz var o zaman. Bir tek intikam alma zamanı. Onları bulup intikam alacağız.
İnşallah.
Bak sağdalar.
Ama kitim yok.
O zaman şuradan kit alıyoruz.
Burada patlatma şeyleri nerede?
Bak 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 burada bak.
Heh,
Ben de kalkanı basayım. Aha, şeyle sıkıyor. Lazerle. Bak tepedeler. Biri iple onlara doğru geldi.
bunu ben taşıyayım.
Taşıyor. Şarjörleri doldur. Gidiyoruz. Hangisini darlayalım? Bak 3 tane madalyon var şu an haritada.
Vallahi ortada kalmayak da.
Aa, adam kaldırıyor. Bir dakika, adam yakın.
Başka sıkıyor.
Yok artık ya.
Ulan ya sağdan sıkmış merdivenden. Abi. Ben de sanıyorum öndeki sıkıyor.
Düştün, bayıldın mı?
Geldi aynen. Düşecek şimdi.
Halledeceğiz. Yine geleceğim, seni alacağım ben.
Tamam.
Önce birilerine takım olarak yardım etmem lazım.
Yol ortasında durayım da arabayla geçeriz.
Roket atıyorlar bak, Godzilla'dan almışlar.
Allah.
Tepedeler.
Hmm, pusuyorlar.
Birilerine yardım etmem lazım.
Benim yanımda da adam var ki.
Tamam, o zaman çatıdakileri ellemeyeceğim. Senin yanındakilere de alsınlar.
Hı hı. Bekle.
Ben şöyle yapacağım. Şu arabayı bir yenileyim varsa. Yoksa da inceden yanaşacağım. Bir çalı çırpıda bekleyeceğim. Ama seni alacağım ya.
Tamam. <clears throat>
Ortadasın değil mi?
Hı hı. Ama kaldırma yeri olmayacak galiba.
Halledeceğim.
Emin değilim.
Hop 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 hop, sakin ol şampiyon. Sakin ol. Bana niye dönüyorsun? Önümde bir sürü adam var.
Aynen.
Yanımda. Sık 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 sık, aferin. Siz birbirlerinizi yiyin.
Aynen aynen kardeşim. Aynen. Doğru söylüyorsun.
Çok sakat bir yerde kaldım. Gelirler ki burada kalırız.
Aman kim takar gelirlerse gelsinler ya.
2-2 vuruyor.
Sen direkt yutana doğru 3. Alan dışı kalıyor ya.
Tamam. Gerçi önde de lootlar var.
Yani orada da var. Doğru söylüyorsun.
Öleceğim ama da.
Yok basıyorum şu anki. Hadi hadi.
Yanıma gelebilecek misin?
Gelelim gelelim sen gir.
Kit atayım mı?
Alana gir. Var var kitim var.
Girdim girdim.
Tamam sıkıntı yok.
Burada kinetik var.
Tamam çok iyiyiz.
Sadece kalkan yok.
Adaya gitmemiz lazım.
<clears throat>
Bunun içine girelim gel. Alan gelse kadar. Uyutlayalım. Alan geliyor ya. Solu solu tepe. Şu an alandayız. Ama üste çıkarsak daha mı iyi olur? Bir bakayım geleyim ben.
Bence üstteler.
Kimse yok. Gelebilirsin.
Geldim.
Ha geliyor birisi geliyor. Allah görünmez olmuş.
Fırlat fırlat. Fırlattım ama.
O bir çok yedi. Tamam bir düştü. Onun her şeyini alabilirsin. Arkadaş geliyor.
Yok ki göremiyorum.
Önünde, önünde burada burada burada. Gel.
Hı.
Burada. Onun her şeyini al doldur canını.
Kalkan çıkmadı ki.
Hadi canım.
Allah.
Kılıncını alayım o zaman. Tacını da alayım. Bir de buraya kaçtı. Oraya gideceğiz biz de.
Hmm.
Aynı indiğimiz yere bir çıkalım. Etrafı bir görelim.
Sağımızda adamlar. Son takım. Bir kişi, bir kişi. Bir kişi kalmış. Kesinlikle çaldı. Kesinlikle çaldı.
Nerede? Ha.
Çünkü halka orada.
Yok çalıda.
Görünmez olan mı bu? Büyük ihtimalle şuraya gidelim. Biz alandayız. O düşünsün. Buradan gelecek şimdi. Alanın dışına bir açacağız onu.
Aynen.
<clears throat> Patates geliyor. Alttan alttan geliyor uyanık. Evet, kayanın arkasında burada. Çıktı kayanın önüne. Tamam, öldü. Bir de tacını atıyor uyanık ya.
<chuckles>